Her duyduğunuza inanır mısınız?
Hayır, inanmam.
Sorgularsınız önce.
Sorgularız tabii canım.
Peki en son duyup da inanmadığın şey neydi abi?
Ben onu hatırlamıyorum. Şimdi
Tansiyon, şeker olunca kafa gidiyor abi.
yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Heh.
Konya'dan kurak iklimden gelince nemli iklim bizi, he, bizi bizi suladı.
Sula, sulandınız biraz.
Nem bizi bıktırdı, anladın mı?
Biz burada nemden bayıldık yani.
Abi Konya'da nem yok.
Aynen öyle.
Bak mesela Ahmet abime bir sorabilirsin. O tecrübeli abi.
Size sorayım.
Aşk.
Aşk mı?
Evet. Hem inanmıyorum hem inanıyorum.
İkisi bir arada nasıl oluyor abi?
İkisi bir arada çok güzel oluyor valla.
Oluyor mu?
Oluyor.
<laughs>
Yaşayana.
Yaşayan bilir onu ama.
Yani.
Güzel. Sizin var mı?
Gez dünyayı, gör Konya'yı
Diyorsun abi.
diyor.
Gez dünyayı.
Gör Konya'yı.
Ben dünyayı gezmedim ama Konya'yı gördüm abi, biliyor musun? Akşehir'de yaptım askerliğimi.
Akşehir.
Konya Akşehir otuz birinci İkmal Merkez Komutan.
Nasrettin Hoca'nın memleketi.
Orada evet.
Bu da Konya.
Isparta'da da okudum.
Bu, bu da Konyalı. Ne, ne bahsediyor da?
O ne örüyorsun falan filan bizim oralarda da abi.
He, ha işte Konyalı, koca Konyalı.
Yarı Konyalı sayılırım yani.
Hayırdır, nereden?
<laughs> Hayırlı günler.
Allah razı olsun.